İlk turu Durga kazandı. Ve Guddan da ikinci turu kazandı. Artık puanlar eşitlendi. Son olarak kazananı belirleyebilmem için ikiniz de tekrar dans etmelisiniz. Bu turu kazanan dans yarışmasının nihai galibi olacaktır. Beş dakika dinlenebilirsiniz.
Bu şekerleri ve meyve sularını alın. Enerjinizi tazelemek için bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin.
Lakshmi'ciğim, ben iyi dans ettim mi sence?
Harikaydın.
Gerçekten mi?
Ben jüri olsaydım yemin ederim seni kazanan ilan ederdim. <laughs>
Bir de birileri kendine hiç güvenmiyordu.
Evet, kendime inanmıyordum. Ama arkadaşım bana inandı tabii, değil mi? Sanırım bu inanç bana yardım etti. Yani bu turu bana inanan bütün arkadaşlarım sayesinde kazanmış oldum demek istedim. Öyle değil mi? Ne düşünüyorsun Akşat? Kendimi kanıtladım mı sence?
Kanıtladın. Ama hala çok yol kat etmen gerekiyor. Yarışma hala bitmedi. Yani sana bol şans.
Bunu da kazanacağım Akşat, görürsün. Bütün bu övgüleri duyunca sanki enerjim birden yerine geldi, evet. Artık kimse beni yenemeyecek.
Kazanan hala belirlenmedi. Önümüzde hala bir tur daha var.
Ben senin Guddan'ı saniyeler içinde yeneceğini sanmıştım. Guddan çok sıkı bir rakip olduğunu kanıtladı. Bir dahaki turu senin kazanacağını nereden bileceğim? Akşat bana adil olacağım konusunda güvendi. Bana olan güvenini kıramam. Dinle. Artık sana yardım edemeyeceğim. Bunu anlıyor musun? Benim adil bir karar vermem gerekiyor. Durga, benim sana güvenim tam.
Teyze.
İtibarımı korumam gerekiyor. Beni hayal kırıklığına uğratırsan da bunu hatırla. Ben her şeyi kaybettikten sonra senin hayatın da eskisi gibi olmaz. Kesinlikle eskisi gibi olmaz.
Kişor'la olan bağını mahveder ve bir daha asla yüzünü bile görmek istemeyecektir. Bunu yaparım biliyorsun. Seni ve Kişor'u sonsuza kadar ayırırım. Senin ne olursa olsun bu yarışı kazanman gerekiyor. Bunu kendi iyiliğin için söylüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.